Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere Türkiye'li başarılı isimleri Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni görüntüler sunacağım. Deprem dolayısıyla üzgün görüntülerini sosyal medyada paylaşan ikiliden yeni görüntüler geldi. Türkiye depremi dolayısıyla üzgün görünen ikili çocuklar için çok üzüldüler. Depremden zarar gören çocuklar için para yardımı katkısında bulunan ikilini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.